Selamünaleyküm Opel Astra Türkiyem ailesi, kış serimizin 9. videosuna hoş geldiniz. Bugün vites boşluğu ve vites kolusunun oynaması ile ilgili yanlış bilinenleri ve doğru bilinmesi gerekenleri elimizden geldiği kadar anlatacağız inşallah. İnanıyorum ki birçok Opel Astra G kasa araba kullananların soruları bu şekilde cevaplanmış olacaktır. Şimdi anlatılmak istenen meseleyi güzel bir şekilde anlatalım. Soru neydi? Vites boşluğu nasıl alınır? Vites kolu oynuyor, bunun sebebi nedir? Öncelikle şunu anlatmak ve söylemek gerekiyor ki vites kolunun sakin ve serbest olması lazım. Eğer vites kolu serbest olmazsa vites kolundaki o sertlik, basınç sekromençilere basınç yapıp orada hasar verecektir. Lakin vites kolu serbest olursa basıncı yukarı taraftan aşağı vermeyecek. Bundan dolayıdır ki şanzımanı daha uzun süreli kullanabilirsiniz. Birçok arkadaşımızın ve gruptaki birçok insanın sormuş olduğu ve video olarak bana göndermiş olduğu bir mesele var. Hemen onu da gösterelim. Vites kolu şu şekilde oynuyor diye. Bunu nasıl çözebiliriz? Vites boşluğunu nasıl alabiliriz diye. Bakınız, olması gereken budur. Bu şekilde rahat bir şekilde hareket etmesi. Bu bir boşluk değildir. Vites kolunun serbest olmasından dolayı kaynaklı bir durum. Viteste boşluk nasıl oluyor? Siz debriyaja basıyorsunuz. Vites attırmak istediğiniz zaman istemiş olduğunuz vitese geçmezse o zaman bir boşluk oluyor. Boşluk olması sebebiyle şanzıman güzel bir şekilde görevini yerine getirmiyor. Görevini yerine getirmediği için vites geçmiyor. Bundan dolayıdır ki vites boşluğu alınması gerekiyor. Şanzımanın inmesi gerekiyor. Oradaki bozuk olan sekromençlerin değişmesi gerekiyor. Gerekiyorsa hatta şanzımanın komple yenilenmesi gerekiyor. Şanzıman tamiri bu şekilde oluyor. Değişiyor. Ama sırf bu sallanıyor diye şanzıman inmez. Sırf bu sallanıyor diye işlem yapılmaz. Bunun sallanması olması gerekendir. Eğer bu hep sabit durursa, sıkı durursa buradan bir basınç uygulayacak. Buradaki uyguladığı basıncı da alta verecek. Bu da araba içerisindeki çarkların, sekromençlerin bozulmasına sebebiyet verecektir. Şimdi buranın altına bakıyoruz. Buradaki parçayı sökelim. Aldık kenara. Buraya doğru bakıyoruz şimdi. Buraya baktığımız zaman vites kolunun rahat bir şekilde oynadığını görüyoruz. Vites boşluğu değil, kolun rahat oynadığını görüyoruz. Burayı açtıktan sonra sizlere göstermek istediğim meseleleri de göstereceğim. Sonra diğer meseleye geçeceğiz. Şu an vites topusunu göremiyorsunuz açıdan dolayı. Fakat orayla işimiz yok. Kolu oynattığımız zaman orası da oynadığından dolayı orayla işimiz yok. Bakınız, bu parçanın sağlıklı çalıştığını görüyor. Siz buralara, başka yerlere, falanlara filanlara cırt atarsanız bunu sertleştirmiş olursunuz. Sıkılaştırmış olursunuz. Bu sefer de genleşmeye ihtiyaç olduğu zaman, bu genleşmeyi yapamadığı zaman basıncı bir yerden patlatacaktır. Bu da sıkıntı verecek, probleme yol açacaktır. Bu şekilde sağlıklıdır. Bunun fazlasıysa, bundan çok daha fazla oynuyorsa o zaman bir problem olduğuna işarettir.
Örnek veriyorum. Şu aşağıda görmüş olduğunuz bölümlerde kırık varsa burası tutmaz, daha fazla sallanır. O zaman bir işlem gerekebilir. Ama şu an işlem gerekmiyor. Ve şu an bulunmuş olduğu yerlerde de gres mevcut. Tozu çektiğinden dolayı etraflar biraz pislenmiş gibi duruyor. Fakat buraları temizlemenizi tavsiye etmiyorum. Eğer temizleyecekseniz de elinizde mutlaka gresin olması lazım. Temizledikten sonra gres yağı sürmeniz lazım. Eğer gres olan yeri temizleyip de gres kullanmazsanız bulunmuş olduğu yerler sürterek aşınma yapacak. Bu sefer de problemler başlayacaktır. O yüzden eğer probleminiz yoksa kurcalamamanızı tavsiye ediyorum. Son olarak bugünkü videomuzda yanlış bilinen bir meseleyi daha anlatacağım. Ondan sonra Allah'ın izniyle videoyu bitireceğim. Şöyle bir yanlış düşünce var. Sabah ilk vites geçişlerinde eğer vites zorlanıyorsa, vites zor geçiyorsa o arabanın vites geçişlerinde problem vardır. O arabanın vitesleri sıkıntılıdır vesaire vesaire diye altı üstü dolu olmayan yalan yanlış şeyler söylenmekte. Sıfır araba alsanız da, ikinci el araba alsanız da, isterse 100 bin, isterse 200 bin, isterse 500 bin kilometrede olsa da arabanın içerisinde bulunan şanzıman yağı araba çalışmazken şanzıman karterine akmaktadır. Şanzıman yağ deposuna akmaktadır. O akan yağ aşağı doğru durmaktadır. Arabayı çalıştırdığınız zaman şanzıman sistemi çalışmakta, yağlar da basıncı ile çalışmasıyla yukarı çıkmakta. İlk çalıştırmada vitesler zor geçer çünkü yağlar aşağı olduğundan dolayı. Ama ilerleyen zamanlarda arabayı çalıştırdıktan sonra vitesler tıkır tıkır geçiyorsa işte o zaman yağlar yukarıda güzel bir şekilde, aktif bir şekilde görevini yerine getiriyor demektir. Eğer ki arabayı çalıştırdınız, arabayı çalıştırdıktan sonra uzun kilometreler yaptınız, 20, 30, 40 velhasılı kelam. O zaman vites geçişlerinde zorlanıyorsa, gacır diye, zar diye bir ses çıkıyorsa, şanzıman geçmiyor, vitesi boşa atıyorsa, bu durumlarda o zaman şanzıman sisteminde problem vardır. Bakınız, ben şu an arabayı çalıştırmadım. Dün akşamdan beri araba yatıyor. Arabayı çalıştıracağım. Şanzımanın geçişlerini sizler duyacaksınız. Ne kadar zorlandığını. Ben her sabah aşağı yukarı arabayı çalıştırıyorum, kontrol ediyorum veya bir yere gidiyoruz. O zaman bu dediğim olaylar oluyor. Arabayı çalıştırdıktan sonra bir 15-20 kilometre yaptıktan sonra vitesler mis gibi geçmektedir. Kamerayı biraz uzağa alalım. Anahtarı arabaya taktım. Boşta olduğundan emin oluyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arabamız da LPG'ye geçmeye çalışıyor. Bu esnada LPG metremizi de açtık. Şimdi bakınız. 1. Zorlandı. Bak çekiyorum. Gelmiyor bile. Şimdi atıyorum. 2'ye geçmedi bak. 2'ye zor geçti. Atıyorum. 3 ile 4'e her zaman kolay geçer. Neden? İleri ve geri olduğundan dolayı. İleri, geri.
Ve 5. Tamam. 5 de kolay geçti, anlamadım. Geri vites de en zorlardan bir tanesidir. Çünkü anlattığım mesele halen geçerli. Şanzıman yağının oraya daha ulaşmamış olması. Bu şekilde geri vitese geldik. Ve geri çektik. Ve şunu da söyleyeyim. Vites atarken, vites düşürürken mutlaka arabayı boşa alarak vites atmanız lazım. Örnek veriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 bu şekilde. Bir de böyleyken böyle yapmayın. Bu arabanın çalışma prensibine ve aynı zamanda şanzıman çalışma prensibine terstir. Orantılı değildir. Bundan dolayıdır ki şanzıman arızaları meydana gelmektedir. Ben arabayı aldığımdan beri Allah'a şükürler olsun ki bu şekilde vites atmaktayım ve bu şekilde kullanmaktayım. He diyeceksiniz ki performans kaybı oluyor mu vesaire. Eğer alışırsanız bir sorun olmaz. Zaten bu araba aile arabası olduğundan dolayı performans beklemenin veya yarış pistlerindeymiş gibi hareket etmenin hiçbir manası yok. Bu mesele de bu şekilde. Vites kolu boşluğu hakkında bilmemiz gerekenlere anlatılması gerekeni anlattım. Asla altı dolu olmayan videoları izleyerek yanlış işler yapmayın, sonradan üzülen siz olursunuz. İkinci olarak vites nasıl attırılacağını ve sabahları viteslerin zor geçtiğini özellikle vurguladım. Viteslerin sabahları hızlı geçmemesi, zor geçmesi normaldir. Arabayı çalıştırdıktan sonra ilerleyen vakitlerde sıkıntısız güzel geçiyorsa sorun yoktur. Bunu asla unutmayın. Yanlış yanlış düşüncelere kapılıp da insanları zehirlemeye çalışanlara, insanların cebindeki 3 kuruş paraya göz diken insanlara fırsat vermeyin. Dediklerimi dikkate alın. Allah'ın izniyle sorun olmayacaktır inşallah. Tekrar ediyorum ve bitireceğim. Bu bir sorun değil. Bu bir problem değil. Eğer bu içinden değil de bu dışından hareket ederse bu kadar. Yani buradaki görmüş olduğunuz tornavidayla gösteriyorum. Buradaki parça buralara kadar geliyorsa, buralara kadar oynuyorsa bakınız. Oynadığı yer belli. Onun haricinde oynuyorsa problem var. Başka yok. Bir de ses yapıyorsa takır tukur ses çıktığını söyleyen insanlar var. Gres yağı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Gres yağı kullandıktan sonra hala ses geliyorsa o zaman bir şanzıman ustasına gösteriniz inşallah. Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakınız.